E-ticarette 2024'te para kazanmak bu kadar kolay mı? Aynı şekilde ürünlerimizi stoksuz şekilde satarsak para kazanabilir miyiz? ebay dropshipping bitti mi? Aynı şekilde Amazon'da drop yapabilir miyiz? Hala aynı ürünleri günde binlerce kez satıp bu platformlarda stoksuz bir şekilde hem de sıfır sermayeyle para kazanabilir miyiz? Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde size bunların nasıl mümkün olduğunu ve en önemlisi ayın en çok satan ürününü paylaşıp sizlerin de bunları kendi dükkanlarınızda listeleyerek nasıl daha güzel sonuçlara ulaşacağınızı adım adım göstereceğim. Hazırsanız bilgisayarın içerisinde bu sürecin sizler için nasıl çalıştığını göstereyim. Herkese selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda stoksuz bir şekilde internetten para kazanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve her şeyden önce ürünlerinizi pazarlarken hangi kriterlere dikkat etmeniz gerektiğini sizlere göstereceğim. Eğer siz de kendi işinizi kurup tüm dünya ürünlerinizi satmak hem de sıfır sermayeyle en hızlı bir şekilde geri dönüşü alabilmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Çünkü bu videoda sizlere adım adım bu sürecin nasıl yapılacağını hiçbir bilgiyi atlamadan eksiksiz bir şekilde göstereceğim. Sizlerle benimle beraber şu an hesabınızı oluşturup ürünlerinizi listeleyip satışlarınızı gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Hazırsanız hemen bilgisayarın içerisine geçelim ve show başlasın. Peki bildiğiniz üzere sevgili arkadaşlar, burada yönettiğimiz hesaplardan bir tanesi var. Ortalama olarak her gün satış yapmaya devam ediyor. Peki bu süreci sizler nasıl kendi dükkanlarınızda aynısını yapabilir ve çok daha başarılı sonuçlara ulaşabilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğim. Ama her şeyden önce lütfen kanala abone olup desteğinizi gösterdiğinizde ve yorumlarda eBay yazdığınızda size vereceğim ücretsiz PDF ile bu ürünleri listeleyerek satışlara nasıl ulaşacağınızı kendi gözlerinizle göreceksiniz dedikten sonra hadi başlayalım. Şimdi ilk önce göstermek istediğim şey arkadaşlar, hangi ürünlerin ne kadar sattı. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar, algoritmada herkes istediği ürünleri koyup satabilir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir şey şu: hangi ürünü listelemeniz gerekti. Bakın ben Amazon'da sizler için bir ürün buldum. Fakat bu ürün yutulabilecek bir haptır. Lütfen bu tarz ürünleri satmayın. Sadece örnek amaçlı gösterdim. Birazdan detaylı olarak tüm listeyi de sizinle paylaşacağım. Bu gördüğünüz ürün eBay'de, Amazon'da 5.75 pound'a satılan bir ürün. Ve aynı ürün burada gördüğünüz gibi eBay satıcısı tarafından, gördüğünüz gibi arkadaşlar Primacy yazıyor, yani eczane. Lütfen bu tarz ürünleri eğer böyle bir yetkiniz yoksa satmamaya gayret gösterin. 142 tane sattığını görüyoruz. Ve ortalama olarak satıştan 1 pound bile kar yapılsa ortalama olarak kazanacağınız sadece bu üründen 142 pound Türk lirası olacak bir tane üründen. Tabii şimdi size burada algoritmada göstereceğim bazı ürünler daha da çok sattı. Örnek veriyorum, ikinci ürünümüze baktığımızda algoritmada ne kadar daha detaylı şekilde araştırıldığı görülüyor. Başlığının değiştiğini, bu orijinal başlığı, bu eBay'de listelenen başlığı en çok satan ürünler şeklinde olacağı şekilde ortalama olarak satış fiyatı, eBay'de ne kadar sattığı, satış başarı oranı ve ne kadar bir Listeleme oranı olduğu, ne kadar bir satıcısı olduğu ve diğer algoritmadaki diğer bilgilerin burada olduğunu görüyoruz. Yani burada anlatmaya çalıştığım size hangi ürünün zaten ne kadar çok sattığını bilirseniz ve bu ürünü dükkanınıza listelerseniz kesinlikle alacağınız sonuç çok daha farklı olacaktır. En çok yapılan ve ticarette stoksuz olarak para kazanılan sistemde insanların başarısız olmasının yegane sebepleri internette gördüğü her videodan aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuca ulaşmak. Bakın Einstein de bunu zamanında söyledi. Dikkatli olarak düşünün. Herkesin yaptığını yaparak nasıl farklı bir sonuç alabilirsiniz? O yüzden sizden ricam lütfen videoyu beğenip yorumlarda evet ya da eBay yazdığınızda sizinle paylaşacağım bu şu an bilgisayarım içerisinde göstermiş olduğum satan ürün listesini sizler de kendi dükkanınızda listeleyin. Peki en önemli şeylerden bir tanesi nasıl daha başarılı bir satıcı olunur? Bu kısım çok önemli. Niye? Çünkü algoritmada zaten halihazırda sisteme oturmuş bir ürünü doğru bir şekilde listelemek oyunları diğer satıcılardan değiştirebilecektir. Çoğu yazılım bildiğiniz üzere sıfırdan sizlere sürekli olarak ürün oluşturmanızı sağlıyor. Bu ne demek? Yani ürünü koyduğunuz zaman dükkanınıza yeniden bir listeleme olarak çıkıyor ve algoritmada önemli olarak bir şey olmuyor. Fakat işin en güzel tarafını size anlatayım. Şimdi bilgisayarın içerisinde görmüş olduğunuz bu ürünü eğer ben direkt şuradan ben Turco Lister örnek veriyorum. Buradaki senaryoda kullanmak istiyorum. Şimdi buradan Turco Lister yazılımını indirmem gerekiyor. Adım adım nasıl yapacağımı size göstereceğim sevgili arkadaşlar. İlk olarak Turco Lister bölümüne geliyorum. Turco Lister bölümüne geldiğimde Install Extension bölümüne tıklıyorum. Sonra bunu bilgisayarıma indirmem gerekiyor. Bunu bilgisayarıma indirdiğim zaman arkadaşlar hesabımda aktif olarak gözükecek. Fakat bu şu an gördüğünüz gibi gizli sekmede açtığım için olmayacaktır. Fakat şöyle bir şey yapabilirim. Peki yapmamız gereken ilk adımı size gösteriyorum şu an arkadaşlar. İlk önce ben Turco Lister yazılımına geliyorum. Turco Lister yazılımında ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. Bu paralı bir yazılım ama bu diğer yazılımlardan ayıran çok büyük bir özelliği var. Neredeyse arkadaşlar ürünlerinizi çok farklı yerlerde sınırsız bir şekilde listeleyebiliyorsunuz. Şu an İngiltere market için geçerli, Amerika market için değil. Ama ne yapacağım? Sign up butonuna basıp kayıt olacaksınız. Sonra eklentiyi indir diyeceksiniz. Eklentiyi indir dediğim zaman şuradan tekrardan yenileyeceğim ve eklenti burada çıktığını göreceksiniz. Eklentiye buradan giriş yapacaksınız. Çoğu arkadaşın sadece kısa bir hatırlatma. Burada diyor ki ödeme olarak arkadaşlar yaptığınız zaman çoğu zaman diyor ki ya PayPal var ya da Stripe. Stripe'a tıkladığınız zaman burada hesap bilgilerinizi girdiğinizde sevgili arkadaşlar kartınızla yani kredi kartınıza da kayıt olabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Yani kartla kayıt olanlar Stripe üzerinden olacak. Peki ben eklentiyi aktif hale getirdim. Şimdi ne yapacağım? Ben bu ürünü direkt yeni bir listeleme değil, algoritmada zaten çok satmış ürünün listesinden listeleyeceğim. Çünkü burada çok güzel bir şekilde satıyor. Bakın trend, bu ürün çok trend diyor. Hemen ne yapacağım? Sell it yourself butonuna tıklayacağım. Buraya tıkladığımda hesabıma girmiş olmam gerekiyor arkadaşlar. Hesabıma giriş yaptıktan sonra burada şimdi sayfayı yenilediğimde eklenti aktif hale gelecek. Eklenti aktif hale geldiğinde Copy to eBay butonuna basacağım.
Bakın, bu sayfayı kapatıyorum. Çoğu arkadaş tekrar söylüyor. Bunu kapatıyorum. Zaten bu ürünü kopyaladı. eBay'e geldiğimde bu ürünü listeleyip deyip direkt listelemesini sağlayacağım. Tekrar her şeyin net olabilmesi amaçlı arkadaşlar burada eklentiye geldi. Eklentiye tıkladım. Beni bir sayfaya attı. Bu sayfayı kapatın lütfen. Çünkü bilerek yapılan bir şey bu. Herkese ben her defasında söylüyorum, diyor ki yazılım çalışmıyor. Hayır, hesabınız kapanmasın diye yapılmış bir sistem bu. Bunu kapatın. Bununla işiniz yok. Ürünü doğrusunu bulduktan sonra eBay'de de Sell It Yourself bölümüne tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra sizi direkt böyle atıyor. Bakın, yeni bir liste oluşturmuyorum. Listelenmiş satan ürün üzerinden listeliyorum ki algoritmaya direkt saniyeler içerisinde otursun. Post data'ya basıyorum ki hesabım kapanmadan ürünün fotoğrafları, açıklamaları gelsin. Tek yapmam gereken arkadaşlar bu ürünü listeleyip listelemek. Tabii ki fiyatını ve stoğunu ayarladığınıza emin olun. Örnek veriyorum. Buradaki senaryoda eBay'deki satıcı ne kadara sattıysa ben de o fiyatın altında listelemesini yapıyorum. Ve böylelikle ürünlerimi çok rahat bir şekilde listeliyorum. Sonra ne oluyor? Sonra siparişler geldikçe otomatik olarak sürekli olarak her gün geliyor. Hatta benim kurduğum bu sistemde sevgili arkadaşlar ürünleri otomatik olarak müşteriye de siparişi sistem gönderiyor. Yani teknik olarak siz hiçbir şey yapmadan arka tarafta sizin adınıza tüm dünyaya ürünlerinizi satabileceğiniz bir sistem gelişmiş oluyor. Peki bu ne kadar riskli? Yani riskten kastım ne kadar parayı ne kadar kısa süre içerisinde kazanabilirim? Herkesin sorduğu bu genel soru. Peki şunu bilmemiz gerekiyor. Ürünlerimizi listelediğimiz takdirde ürünler satılmazsa ürünleri almayacağımız için Amazon gibi iş modelinde cebimizden ekstra bir para çıkmış olmuyor. En önemlisi ürünlerimiz satıldığı zaman müşterinin parası bize geldiği için biz müşterinin parasıyla ürünü alıp müşteriye gönderiyoruz. Ve üzerine kalan 10 pound, 20 pound, 30 pound, her ne kadarsa 100 pound karsa o direkt bizim hesabımıza düşüyor. Peki yani burada risk faktörü ufak bir şekilde olabilir. Şu, ürünlerinizi müşteriye gönderirseniz müşterilerinize takip numarası koymadığınız takdirde ürün ulaşmadı diyebilir. Böyle bir senaryoda ürünün parasını müşteriye vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama bizim kurduğumuz bu sistem otomatik olarak yapay zeka ile çalıştığı için sizler herhangi bir şekilde takip numarası eklendiği için sisteme %90 case'i kazanma ihtimaliniz vardır. Tabii ki bu tamamen her zaman ve her zaman eBay'in kararıyla gerçekleşen bir şey olacaktır. Eğer siz de bugün normal hayatınızda sürekli olarak 7-5, 7-6 artık ne kadar saat aralarında çalışıyorsanız sizin adınıza arka tarafta pound kazanıp sürekli olarak tüm dünyaya ürünlerinizi satacak ve e-ticarette binlerce şeylerle uğraşmadan direkt otomatik olarak sisteminizin kurulmasını istiyorsanız yorumlarda dediğim gibi eBay yazdığınıza emin olun. Ve en önemlisi bir eBay aktif hesabınızın olduğuna emin olun. Ve en önemlisi Arkadaşlar, sadece isim, soy isim, e-mail ve telefon numarası bir eBay hesabını ücretsiz olarak kurabiliyorsunuz. Ödeme almak için bir Payoneer hesabını yine ücretsiz olarak kurabiliyorsunuz. Eğer bu imkanlara sahipsiniz, eBay hesabınızı oluşturun, bizlere teslim edin ve bizler de sizlerin hesabını otomatik hale getirerek sürekli olarak ürün listeleyip satışların gelmesini elimizden geldiğince sağlayalım. Tekrar dediğim gibi yayın en çok satan bu ayda arkadaşlar yeni September ayının en çok satan ürün listesine de ücretsiz olarak bu şekilde sahip olmak istiyorsanız yorumlarda eBay yazdığınızda emin olun. Ta ki o zamana kadar arkadaşlar kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.